Kıymetli kardeşlerim, bugün dünyanın dört bir tarafında koronavirüsü salgını, işte virüsü diyebilirsiniz. Kimileri bela diyor, kimileri azap diyor, kimileri bilimsel bazı şeylerle açıklıyor. Bu şey acayip derecede yayılmış bir şekilde. Kimileri ölüyor, kimileri bu hastalığa yakalanıyor, kimileri iyileşiyor. Yani çeşitli yerlerde sokağa çıkma yasakları uygulanıyor. Herkes bir şekilde bu virüsü okuyor. Tabi akıllara bazı sorular geliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şehitlerin çeşitlerinden bahsetmiştir. Kimi şehitler vardır ki sadece dünya şehididir. Dünyada insanlar onları şehit olarak bilirler ama onlar şehit değillerdir ahirette. Kimileri sadece ahiret şehididirler, dünya şehidi değillerdir. Dünyada şehit olarak isimlendirilmezler ama ahirette Allah Azze ve Celle'nin katına şehit olarak çıkarlar. Kimileri ise hem dünyada şehittir hem de ahirette şehittir. İşte koronadan ölen kimseler şehitler midir, değiller midir gibi böyle akıllara soru geliyor. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla ilgili, taunla ilgili, veba ile ilgili çok ciddi derecede hadisleri vardır. Yani hatta bazı muhaddisler özel bablar açmışlardır taunla ve veba ile alakalı. Bilhassa İbn Hacer Rahimullah Fethül Baris'inde hatta مَا يَذْكُرُ fit taun diye mesela bir bab açmıştır. Hatta Ecri sabiri fit taun diye bablar açmıştır. Hazreti Ayşe annemizden bir hadis bizlere aktarır orada. O hadisi sizlere okuyayım. Burada koronadan ölen bir kimse şehit midir değil midir? Hangi şartlarla şehit olur? Nebi Aleyhisselatü Vesselam bizlere açıklamış olacak. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor radıyallahu anha. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem anit taun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a taundan sordum. فَأَخْبَرَنِ اَنَّهُ عَذَابٌ يَبْعَثُ اللّٰهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ. Allah dilemiş olduğu kimselere onunla azap eder buyurdu. Yani onu dilemiş olduğu kimselere azap olarak gönderir buyurdu. Neyi gönderir? Taunu. Peki taun nedir kardeşlerim? İbn-i Kayyim Rahimullah diyor ki taun her bulaşıcı hastalığın ismidir. Yani bu bapta korona da bulaşıcı bir hastalık olduğu için korona da bir taun olmuş oluyor. Hatta Allah Azze ve Celle Firavun ve onun ali ve ashabını helak ettiği bazı çeşitler vardır. İşte tufan ile, çekirge ile, işte bunun yanında haşere ile, kan ile, kurbağa ile Allah Azze ve Celle Firavun'u ve onun askerlerini helak etti. Yani böyle mucizeler gönderdi onlara. Onları Allah Azze ve Celle ric diye anlatır. Ve birçok müfessir buradaki mananın taun olduğunu söylemişlerdir. Yani Allah Azze ve Celle sadece bu ümmete has olarak değil, geçmiş ümmetlerde de taunları çıkartmıştır. Ve onları bu şekilde helak etmiş. Yani çekirge salgınları, kurbağa salgınları da taun olarak isimlendirilmiştir. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste diyor ki ümmetimin sonu taan ve taundan olacaktır buyurdu. Yani bu bapta birçok hadis ve rivayetler zikredilmiştir. Hadise dönelim.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam taun ile ilgili dedi ki Allah bununla kimilerini dilemiş olduğu kimselerini azap eder. Peki ve ennallaha cealehu rahmeten lil mu'minin. Allah müminler için de bunu rahmet kılmıştır. Taunu müminler için rahmet kılmıştır. Devam ediyor. Leyse min ahadin yaka'a tauna feyemkusu fi beledihi sabiran muhteseben. Hatta İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde feyemkusu fi beytihi diyor. Sizden herhangi bir kimseye eğer taun bulaşırsa, bu bulaşıcı hastalık bulaşırsa o beldesinden çıkmasın. İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde evinden çıkmasın diyor. Hani bugün işte şu şehirden çıkılmayacak, bu mahalleden, evlerden çıkılmayacak var ya, bu Nebi Aleyhisselam tam 14 asır evvelden çözdü bunu. 14 asır evvelden evinden ve beytinden çıkmayacak. Yani beldesinden çıkmayacak. Sonra ama sabredecek. Sonra muhteseben ecrini sadece Allah'tan bekleyecek. Sonra ya'lemu ennehu la yusibuhu illa ma keteballahu lehu illa kana lehu mislu ecri şehid. Ve bir de o şuna inanacak, şunu bilecek. Eğer Allah bir şey benim için dilemişse ondan kurtulmam mümkün değildir. Allah benim için bir şey dilememişse onun bana ulaşması mümkün değildir. Bu inançla evinde olursa, beytinde olursa, sabrederse, ecrini Allah'tan beklerse ona şehit ecri vardır buyurdu Nebi Aleyhisselam. Bu hadis ile alakalı birçok müfessir, bir hassa İbn Hacer Fethül Bari'sinde diyor ki muhaddisler bir kimsenin taundan bulaşıcı bir hastalıktan öldüğü zaman şehit olması için 5 şart koşulmuştur. Bu 5 şartı kim koşuyor? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. 1. Müslüman olması. Çünkü Nebi Aleyhisselam ne dedi? Ve ennallaha cealehu rahmeten lil mu'minin. Müminler için Allah rahmet kılmıştır bunu. Müminler için. O halde bir insanın koronadan öldüğü zaman şehit olması için Müslüman olması lazım. İmam Buhari'nin başka bir rivayetinde ta'unu şehadetun likulli muslim buyuruyor. Taun her Müslüman için şehadettir buyuruyor. Hatta İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde taun ile alakalı et-taunu şehadetun li umme buyuruyor. Ümmetin için şehadettir buyuruyor Nebi Aleyhisselam. Yani ümmetten olan, Müslüman olanlar evvela birinci şart bu, Müslüman olacak. Yani liberal, demokrat, laik, sosyalist, şeriattan tiskinen, şeriatın kanunlarıyla, yasalarıyla dalga geçen, Allah Azze ve Celle'nin hükmetmesini kabul etmeyen kimseler. Bunlar koronadan öldükleri zaman asla şehit olmazlar, o dereceye çıkmazlar. Allah Azze ve Celle elmayı, armutu, muzu, domatesi yarattı. Ama biz gökten yağmuru artık biz indireceğiz diyen bir kimseye karşı tutumu nasılsa bir Müslümanın, Namazı, orucu, zekatı, haccı Allah emreder. Ama ticaret hukukunu, işte devletler arası hukukumuzu bunları biz belirleyeceğiz. Yasama yürütme, kanun koyma bunu biz yapacağız. Bunlara karşı da bir Müslümanın tavrı aynı olması lazım. Çünkü Allah kitabında yaratma ile hükmetmeyi birbirinden ayırmıyor. Ele lehul halku vel emir. Dikkat edin. Yaratmak da hükmetmek de Allah'ın hakkıdır. Yaratmada Allah'a şirk koşanlarla hükmetmede Allah'a şirk koşanlar arasında Allah Azze ve Celle bir ayrım ortaya koymamaktadır. Yani evvela Müslüman olması lazım. Şeriattan tiskiniyor, şeriatın isimlendirilmiş olduğu şeyle şehit olacağını zannediyor. Hayır, bu asla doğru değildir. Allah Azze ve Celle ayette ne buyuruyor? İnnellezîne keferu. Ayetlerimizi inkar ettiler o kimseler. Başka? وَمُوتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةُ اللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Onların üzerine ve onlar öldüler. Nasıl öldüler? وَهُمْ كُفَّارٌ. Buradaki vav vav'ı haldir. Yani onlar kafirler olarak öldüler. Bir kimse Allah'ın ayetleri inkar etmiş ve kafirler olarak ölmüşse Allah, melekler ve bütün insanlar ona lanet etmiştir. Değil onlar şehit olacaklar. Mesela bugün almış olduğum habere göre Haydar Baş olması lazım. Koronadan ölmüş. Adam tam bir Kemalist. Tam bir şeriat düşmanı. Allah Azze ve Celle'nin yasalarını ortadan kaldırmış olan kimseyi Hazreti Ali'nin soyundan gelen, hafız olduğunu söyleyen, işte muttaki bir insan olduğunu söyleyen, gece namazlarına kalkan bir insan olarak addeden bir insandır. Hayır, sadece ve sadece Müslüman olacak bu kimsenin şehit olması için. Birinci şart bu. İkinci şart, diyorlar ki vebada bulunmuş olduğu beldeyi terk etmeyecek. Orayı terk ettiği an şehadet derecesi düşer. Çünkü Nebi Aleyhisselam burada şart koştu. Sizden biriniz oradan çıkmasın. Hatta başka rivayetler de var. Başka rivayetlerde de Nebi Aleyhisselam فَلَا تَخْرُجُ فِرَارًا minhu. Oradan çıkmayın dedi Nebi Aleyhisselam. Yani bunu açık bir şekilde söylüyor. Ne oraya girin ne oradan çıkın dedi. Vebanın olmuş olduğu yerle alakalı. Üçüncüsü, sabredip isyan etmeyecek. Bunlar neden bizim başımıza geldi? Başka kimseyi bulmadı mı? Dayımı, amcamı, anamı, babamı buldu, oğlumu buldu. Başka kimseyi bulamadı mı? Allah kullarına azap mı ediyor? Allah zalim midir? Haşa. Böyle sözlerde bulunan bir kimse korona dönülse şehit olmaz. Dördüncüsü, ecrini sadece Allah'tan bekleyecek. Yani bu kimseye çalım atmayacak. Sadece evinde beklemesinin, dışarı çıkmamasının sebebi sadece bu olacak. Bazı böyle artistleri martistleri görüyorsunuz. İşte eve hayatımız sığar, evde şöyle oluyor, böyle oluyor gibi böyle artist artist şeyler.
Bunlar değil yani, böyle bir şey değil. Ecrini Allah'tan bekleyerek bunu yapacak. Evinde bekliyorken Allah için bekleyecek. Beldesinde bekliyorsa Allah için bekleyecek. Beşincisi de kardeşlerim şuna inanacak. Allah'ın yazdığından başka bir şey bana ulaşmayacak. Eğer Allah bir şey bana yazmışsa o mutlaka bana ulaşacak. Eğer Allah bana bir şey yazmamışsa o bana asla ulaşmayacak. İşte bugün korona dünyaya bunu öğretti. O kadar güç, kuvvet, ekonomi, o kadar iktidar, o kadar imkanlar, bilim adamları, laboratuvarlar, o kadar üniversiteler. Görülmeyen bir şey. Bütün dünyaya yayıldı, önlem alınmıyor. İşte bu bize şunu gösteriyor. Allah bir şeyi yazdığı zaman bütün dünya onun önünde durmaya çalışsın, duramaz. Allah bir şeyi yazmamışsa da bütün dünya onun olması için bir araya gelsin, asla onu yapamaz. İşte müminin burada imanı artacak. Allah bir şeyi dilerse olacak o. Bir şeyi dilememişse bütün dünya güçleri bir araya gelsin onu yapamayacaklar. Bu inançta olacak. Eğer bu inançta olursa işte o zaman bu 5 şartı yerine getiren kimse koronadan ölürse kardeşlerim şehit olarak Rabbinin huzuruna çıkacak. Şehitlerin ecrini alacak. Belki birçok kimsenin kendisine gıptayla bakmış olduğu insanların sınıfına girecek. Ama dediğim gibi bu 5 şartı yerine getirecek. Allah Azze ve Celle ümmeti Muhammed'i böyle bir şeyden kardeşler uzak tutsun. Ama ilk maddeye dikkat edin. İlk madde çok önemli. Müslüman olacak. Tevhidini bozacak hiçbir şeyde bulunmayacak. Ağzından isyan sözleri çıkartmayacak. Amellerine küfür, şirk bulaştırmayacak. Büyük alimlerden bir tanesinin dediği gibi. فَاِذَا دَخَلَ الشِّرْكُ فِي الْاِبَادَةِ Eğer şirk ibadete girerse fesedet. Onu iptal eder. Hiçbir farkı kalmaz. Ne gibi? Kel hadesi izâ dekhala fit tahareti. Pisliğin, necis olan şeyin taharete girdiği gibi. Nasıl o ona girse onu bozar, tahareti bozar. Şirk de ibadete, insan hayatına girdiği zaman bütün her şeyi bozar. Allah Azze ve Celle şirksiz bir hayat yaşayıp kendi huzuruna Müslüman olarak çıkmayı bize nasip eylesin. Rabbim bu şeyleri ümmet Muhammed için hayra çevirsin. Allah Azze ve Celle bu vesileyle imanımızı arttırsın. Allah Azze ve Celle bu şartları yerine getirip, bu şartlarla yaşayıp, bu şartlarla Rabbi kendi huzuruna çıkan kulları arasına bizleri alsın. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.